Necati Bey. Necati Bey.
Tamam Gülseren bitsin bununla gidersiniz ya. Kardeşim Engin.
Ee,
Eksik bu irsaliye. Bir daha eksik irsaliyeyle mal gelirse almam ona göre. Tamam siz de çıkın artık. Yarın dizersiniz geri kalanını.
iki dakikanız var mı Necati Bey?
Söyle.
Ben sizden avans isteyecektim. Bir ev kiralayacağım. Onun depozitosu için yedi yüz liraya ihtiyacım var.
yedi yüz mü?
yedi yüz. Yani her ay şey olarak kesebilir.
Ben oradan bakınca banka gibi mi gözüküyorum? Her önüne gelen para istiyor. Bir Allah'ın kulu da sorsun ya. Bu dükkan nasıl dönüyor? Bu krizde işçilerin maaşı nasıl veriliyor diye bir sorsun bir arkadaş.
Tamam Necati.
Tabii adımız patron ya. Necati Bey dardayım para. Necati Bey elim sıkıştı para. Oh ne güzel.
Tamam Necati Bey.
Ya benim masrafım ne kadar bir soran oluyor mu ya? Bu dükkanın kirası, elektriği, suyu, stopajı ne kadar biliyor musunuz?
Ya tamam Necati Bey, istemedim farz edin.
Ya ne derdin var senin gene, ne derdin bilmiyorum ki.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.